Bu önemli bir şaheser. Kendisi valide sultandan kalmış.
Şey geliyor. İnşallah alttan patlamaz. Göbeğimi iyi çekin. Şunu bir atayım ya.
Daha var mı? Gidelim mi? Var. Var mı? Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun.
Hadi bakalım. Aferin.
Evet, tabii ki. Hepsi organik bir de başka yani.
Evet.
Vallahi kadınlara helal olsun.
Vallahi helal olsun.
Tuba.
Daha var başkanım aslında. Yarın şey yaparız. Elini sürme. Elini sürme.
Hadi oraya koy.
Abi kutular versenize. Abi onları kaldır da. Bunlar ağır mı?
Ağır.
Bunlar ağır mı?
Ağır.
Tamam o zaman sen oradan in. Bu ne ya?
Boş diyor ama bilmiyorum.
İşte böyle paylaşacaklar. Basın.
Efendim, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımızın talimatlarıyla oluşturduğumuz Taşhan'daki üretici kadınlar pazarında kendi üretimlerimizi pazarlayan bayan esnaf arkadaşlarımız kendi ürünlerinden koliler oluşturdular. Bu kolileri İzmir'deki depremzede vatandaşlarımıza iletmek amacıyla yine Mersin Büyükşehir Belediye Başkanlığımız aracılığıyla İzmir'e göndermek üzere burada kendileri bu ürünleri teslim ettiler. Bütün üretici, Taşhan'daki üretici bayan arkadaşlara teşekkür ediyoruz.
Evet, Mut Taşhan olaraktan İzmir'deki arkadaşlarımıza yardım gönderiyoruz. Erzaklarımız var, yiyecek, giyecek, battaniye tarzında. Mut Taşhan üretici kadınlar olaraktan desteklerimizle yanlarında olduğumuzu bilmelerini istiyoruz. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin bize yardımlarıyla, destekleriyle biz de onlara destek oluyoruz.